Dünya, zahiren diyorum, şeyh olarak demiyorum. Zahiren dünyayı da çok iyi bilir, ekonomiyi de çok iyi bilir. Hatta bazılarına dedi ki siz sürekli menzile gelip gidiyorsunuz, Gavsımız hayattaydı. Bundan sonra menzile geldiğinde niye geldiğinizi, gelince ne yaptınız, giderken ne yaptınız bana söyleyip öyle gelip gideceksiniz. Kafanıza göre değil. Yasaklar koymaya başlamıştı. Çünkü hane seyitlerini aşan yetkileri vardı bazılarının. Hane seyitinin giremeyeceği yerlere giriyorlar. Hane seyitlerinin yapamayacağı şeyleri yapıyorlar. Bildiğin her şey bizim diyorlardı. Gavsımız da pandemiden beri itibaren zaten kan kanseriydi son dört yıldır. Ayrı tedavi görüyordu. Bir de pandemi girdi. Yani bize diyor Gavsımızla alakalı bir şey duyamıyorduk ki. Duysak da teyit edemiyorduk yani, edemezdik yani. Yani Gavsımız şöyle dedi dese, dedi mi demedi mi inan teyit edemezdik yani. Çünkü teyit edeceğin kanal da aynı kanal. Haşa burada onlara itham için bir şey demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama. Şimdi sultanımız her şey, sultanımızı kandırıyorsan herkesi kandırırsın. Bunu derler eskiden beri. Seyyid Said Hazretleri'ni kandırırsan herkesi kandırabilirsin. En zor kişi odur. Yanıltabileceğin, kandırabileceğin. Ha, kandırılmaz demek mi? Haşa, dediğimiz gibi. Peygamberler bile yanıltılmış. Nasıl yanıltılmasınlar?